Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Yapı Kredi Bankası'nda rüçhan hakkı nasıl kullanılır? Rüçhan hakkı nerede bulunur? Bu sorulara yanıt vermeye çalışacağız. Hemen video içeriğimize başlayalım. Yapı Kredi'nin öncelikle yatırımlar bölümünü açmanız gerekiyor. Yapı Kredi'nin yatırımlar bölümünde size tanımlanan rüçhan kuponlarını bulabilirsiniz. Rüçhan kuponlarını bulduktan sonra bu kuponu seçip bedelli sermaye artırımına katılabilir ve bunları hisse senedine çevirebilirsiniz. Buradan rüçhan hakkı yani bedelli sermaye arttırımına katılma hakkı diyebiliriz. Rüçhan hakkı için buradan bunları hisse senedine de dönüştürebilirsiniz. Bunları kullanmak için bu adımları dediğimiz gibi takip etmeniz yeterli olacaktır. Bu videomuzda Yapı Kredi rüçhan hakkı nasıl kullanılır bu soruya yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.